Bugün sizlerle beraber Red Ball oynayacağız. Hemen geçelim.
Ben de varım arkadaşlar.
Evet, yanımda arkadaşım var.
Yanında Hira benim ismim de.
Evet, Hira.
Beraber oynayacağız.
Evet. Al.
Ben onu bekliyorum şu anda.
Bu arada ben öbür dünyadayım.
Öbür dünya.
Evet. Ben o kadar geliştim ki. Senin haberin yok.
Sen neredesin?
21. bölüm.
Ben de 20. bölümdeyim.
Yemin et.
Yemin ederim.
Aa.
İkimiz aynı şu anda. Nasıl çıkacağız?
Şöyle.
Ha ha çıktım.
Ben de.
Basit bir şeydi. Hadi lan. Öldüremezsin beni ya sana. Hay ya. Oğlum nasıl çıkacağız biz buraya? Ha, aklıma bir fikir geldi. Ya öldüm ya. Dur baştan başla.
Bu bölüm başarıyla easy arkadaşlar. GG.
Olduğun yerdeyim.
Arkadaşlar geldim. Fıt. Reklam çıkmıştı diye daha demin.
Arkadaşlar ben de yanındayım şimdi. Oynuyorum onunla beraber. Haya. Şurada zorlamadık ya.
Allah Allah, bir şey yapmamız lazım bu bölümde.
Allah Allah, bir şey yapmamız gerekiyor, evet.
Basılı tutman lazım.
Basılı tutmam gerekli.
Hayır. Aha, çıktım.
Evet çıktım. Ben de çıktım. Ben de oradayım. Tam tamına oradayız. İkimiz de aynıyız. Bu arada ikimiz de aynıyız biliyor musun?
Evet.
Zorlanmadığım yıllarda olmadı canım. Evet. Çok basit bir oyun. Yendim onu. Şimdi. Eyvah! Ya nasıl bir oyun bu?
Ya. Lan. Bu bölüm çok zor.
Bu bölüm çok zor, evet. Bence bunu böyle geçireceğim. Hoppa.
Ben geçtim o bölümü de.
O bölüm nasıl?
Çok basitti çünkü. Hey. Geldim arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle.
Batla.
Aa, bu kapananlardan.
Ya. Zıpla oraya.
Hadi.
Evet. Evet, başardım. Çok basit. Ya öldüm ya.
Ay geçtim. Geçtim. Sen de yere düştü. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya geldim, basılı. Tutuyorum. Tutuyorum. Hayır. Daha geçtim. Geçtim. Geçtim.
Dur bir dakika, dur bir dakika. Aklıma yeni bir fikir geldi.
Tamam, buraya geçildi.
Evet. Hayır ya. Öldüm. Evet, öldürdüm ben. Çok basit öldürdüm bu arada ben onu. Hadi. Hadi. Ya!
Tamam.
Oyundan çıktım yanlışlıkla.
Easy. Derken nasıl çıkacağız ki?
Sen çok zayıfsın.
Evet, zaten 18.8 kiloyum.
Ben 22 al. Benim kiloma bak, bir de senin kilona bak.
Ah. Hı.
Sen nasıl vuruyorsun, ben anlamadım bir şekilde. Ya üf ya, 21. Ben kaçıncıdayım? 23'teyim ben. Sen?
Ben de
Şunu ucuz atlat. Hayır.
geçtim. Tamam arkadaşlar, şu an çok iyi gidiyoruz yani. Baya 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 iyi gidiyoruz.
Hadi hadi.
Geçtim.
Hayır hayır, kapanma. Ya hayır, kapanmıyor. Aa, boşuna çıktım buraya.
Hangi bölüm? Ben de o bölümdeyim.
Hayır hayır. Hayır ya. Hadi bak, başarabilirsin. Ya hadi. Hayır hayır hayır
Hayır.
Hayır ya.
Ne oldu, ağlayacağım mı?
Geçemedim.
Geçseydim benim sorunum değil ki. Hayır.
Hayır.
Hadi benim küçük cambazım. Ve bu bölümü de geçtik.
Ya ne olur şunu bir yap.
Gelirdim. Arkadaşlar geldim.
Sana.
Yeni bölüm bu. Ha. Ne oluyor burada? Evet. Ha.
Kapanma, kapanma.
Evet, basitmiş. Ya. Ha. Ya evet. Yapamıyorum abi. Çok zor.
Hayır, hayır, hayır yaptım. Hadi. Ya.
Şöyle.
Baştan aşağı yapma benim için hiç şey değil.
Yani.
Kapa. Hayır. Ya, hayır, hayır düşme.
Efendim.
Sen baştan aşağı yapabilir misin bunu?
Hadi yap lütfen. Bas. Lan. Lan. Hayır. Ya aslında yine kolay ki. Al lan. Heh. Ben de çıkılmıyor sandım. O kadar korktum ki çıkılmayacak diye.
Hayır, şunu bir geçer misin?
Bu bölüm de easy.
Şunu geçemedim.
Tamam. Arkadaşlar topta bakanmayın. V-Play daha iyi. Arkadaşlar geldim. Evet, bir tane daha mı böyle bölüm?
Şurayı da açıp yoluma bakarım ben. Bismillahirrahmanirrahim.
Kapandı ya. Tekrardan açmam.
Hayır, oyunum dondu ya. Saymam ki. Ya şu yaptığımız işlere bak. Tarzan gibi. Bir oradan oraya. Şuradan şuraya. Da. Arkadaşlar geldim. Ha. Ya ama gerçekten çok zor bölümler var. Değil mi?
Bence de çok zor bölümler var. Hadi.
Burada ne yapıyoruz şimdi? Hı. He.
Burası basit ama.
Tamam, iyi, iyi.
İkinci bölüme geçelim. Burada kalıyorum ben.
Arkadaşlar bize uğraştırdıkları şeye bakar mısınız? Yani.
Burada kalıyorum işte ben.
Sanki oluyor mu böyle ya? Evet. Lan nasıl? Bir dakika.
Ya bir dakika. Ya nasıl geçti?
Hı.
Böyle. Ya geçsene. Ya çok ikinci bölümde zor vermişler. Ben bundan çıkıyorum. Üçüncü bölüme geçeceğim, atlayacağım.
Atlayabiliyorsun ki zaten hile. <laughs> Hilesi var ya çocuğun.
Hı.
Allah Allah. Kendine özel hile tutmuş resmen. Ya şu düştüğümüz durumlara bak.
Abi siz boş boş bizi kandırıyorsunuz mu? Mal mısınız anlamadım.
Yani. Ben...
Dur bir dakika.
Hayır hayır. Hayır, üzülemem üzülemem.
Ya üçüncü bölümde çok zor abi.
Ya nasıl ya, ben onu tekledim.
Hı, ikinci bölüm şu kadarsa üçüncü bölüm nasıl bu kadar oluyor?
Bir dakika. Ya ben nereden bileyim? Allah Allah.
Abi.
Ne?
Brawl Stars oynar mısın?
Hı, geliyorum dur.
Biz böyle.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Bay bay.